Bulut ne yapıyorsun?
Boyama yapıyorum.
Aa, arkadaşlar Bulut boyama yapıyor. Horoz mu anneciğim o?
Evet.
Aa arkadaşlar Bulut horoz boyuyor. Aa çok güzel boyuyorsun anneciğim. Oralar da mı sarı olacak? Tamam.
<laughs>
Burası da sarı olacak.
Neden?
O onun aynısı gibi geldi bana. O yüzden. Bak bakalım. Tamam. İbiğini de kırmızıya boyayalım, tamam mı?
Ne?
İbik neresi biliyor musun?
İbikleri ne?
Saçları yani.
Ne?
Saçları. Saçlarını da kırmızıya hangi renge boyayacağız bakalım? Hangisi olsun? Bu mu? Bu mu? Hangisi Bulut?
Bu.
Mor. Bu biraz. Paris sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Paris top peşinde arkadaşlar. Heh. Gagasını boyayacağız. Gagasını boyuyoruz arkadaşlar. Boya bakalım anneciğim.
Neden üzülmüş?
Bilmiyorum, karnı acıkmıştır belki. Yem çizeriz ona.
Hadi çiz.
Böyle nokta nokta yapacağız. Hı hı.
Yaptım.
Evet. Artık mutlu olur. Şimdi buralarını da bu renge boyayalım bence.
Hani çok var.
Evet çok var anneciğim. Beraber boyayalım. Hadi bakalım. Hı.
Zaten şunla çek, şunla Kuzey'le Bulut oyunda yazıyoruz.
Hı. Evet.
Şunda istiyor çünkü.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi böyle tavuğumuzun saçlarını da boyuyoruz. Bulut'la aynı anda. Tamam. Bence artık biraz mola verip oyunumuza geri dönebiliriz.
Hayır.
Bitireceğiz mi tavuğu?
Evet.
Biz bu horozu bitireceğiz arkadaşlar.
Paris'te peşinde toplu.
Evet, Paris'i topu peşinde. Gel buraya Paris. Allah Allah. Hala top peşinde.
Evet.
Tamam. Şimdi pembeyi aldık. Bakın arkadaşlar horozumuz da çok güzel oldu. Papyonunu da boyayalım. Evet. Bu çok tatlı bir horoz oldu galiba Bulut.
Yok, kız oldu.
Kız mı oldu?
Evet.
Nasıl? Horozlar erkek olur ama. Horozlar erkek olur anneciğim.
<laughs> Bak.
Nasıl kız oldu? Ya.
Bir daha boyayacağız.
Bak ne oldu?
Papyon oldu anneciğim.
Hayır karışık oldu.
Ha, karışık renk oldu evet. Paris sen boyayamazsın. Allah Allah, Paris'e gelmiş boyayacak.
Elin yok Paris.
Bulut hadi gel Paris'ten önce gidelim anneciğim biz odamıza. Koş, sonra da gelip boyamamızı bitiririz, tamam mı?
Anne.
Biraz dinlensin horoz. Hadi.
Yok. Dinlen.
Evet arkadaşlar, horozumuz bitti.
Biraz.
Ta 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 ta.
Anne biraz şurayı boyayayım.
Evet, son kez orayı da boyasın Bulut. İşte horozumuz bitti. Çok güzel oldu anneciğim. Evet, çok güzel, çok farklı bir horoz oldu. Şimdi nereye bakalım? Bulut.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar nereye gitme zamanı? Odaya gitme zamanı. Ay ay, çadırın içine girdi. Aa Bulut, ay tünelden geçiyor arkadaşlar. Nasıl yani? Top havuzunda. Çık içinden. Ay geçtik sonunda.
Anne dallığına bak.
Aa! Bulut kim dağıttı buraları?
Anne bir de şunu bozulmuş.
Kim dağıttı buraları? Her şeyi yerlere saçmışlar arkadaşlar.
Anne bir de anne şu.
Sandalyeler, kepçeler, zürafalar, dinozorlar.
Anne bir de şu da bozulmuş.
Bir de bozmuşlar. Hadi gel toplayalım anneciğim.
Anne bak çıkardım.
Ondan sonra da güzel güzel oyunumuzu oynayalım, tamam mı? Bulut ne yapalım biliyor musun? Arabalardan kocaman bir tren yapalım, tamam mı?
Tamamdır.
Hadi bakalım arkadaşlar. Önce toplayacağız. Şimdi ben Bulut'a yardım ediyorum. Çöp kamyonu. Dırırın dırırın. Sonra yeşil traktör. Dırırın dırırın. Sonra da turuncu kepçe. Dırırın dırırın. Bakın toplamaya başladık bile.
Anne ben şuraya koyuyorum.
Bulut da diğer dağılan şeyleri topluyor. T-Rex'i de şöyle Pikachu'nun yanına koyalım. Süper Mario ve Kelebek Kız ve Pikachu hepsi yan yana. Evet, sandalyemizi kaldıralım. Küçük kırmızı arabamızı da kaldıralım. Kapağını da kapatalım. Ay gel buraya zürafa. Senin ne işin var dışarıda? Ay T-Rex ya gel. Yeşil dinozorumuzu da şöyle koyalım arkadaşlar. Kapımızı korusun. İçeri kimseyi almasın.
Top çıktı ama çıktı.
Ocağın içinden. Ay her yeri dağıtmışlar arkadaşlar ya.
Paris top.
Evet, Paris topu alsın. Turuncu kepçemizi çıkartalım. Ay sarı kamyon. Ay Niloya da buradaymış. Evet, ben de kamyonla gezmeye çıkmıştım. Hadi bakalım Bulut. Şimdi arabalardan kocaman bir tren yapacağız arkadaşlar. Bakın ben buraya kepçeleri dizdim bile.
Anne bu ne?
Aa, hadi o kırmızı arabayı da çevir anneciğim.
Ya bu ne ya? Dağınık ya.
Gitarımızı düşürmüşler ya.
Ya bile dağınık yapmış.
Evet anneciğim. Heh. Şimdi ben yeşil traktörü çekeceğim.
Anne ben bir iki gözü kayayım.
Tamam, kaysın Bulut. Ben de kapıyı örteyim. Paris geliyor çünkü arkadaşlar topların peşinden.
Anne ben dağıttım.
Sen mi dağıttın? Aşk olsun Bulut.
Cibi cibi yapalım.
Aşk olsun. İnan ay düşüyor.
Cibi.
Aman düşüyor. <laughs> Toto acıdı galiba.
Cibi cibi yapalım.
<laughs> Cibi cibi laba laba derken gitti. Derken gitti arkadaşlar Bulut. Hadi bakalım Bulut. Ben sarı kamyonu,
Cibi cibi
traktörü ve kepçeyi dizdim. Sıra Bulut'ta. Bulut geri kalanları dizecek. Bulut bir daha mı düşmek istiyorsun?
cibi cibi yapalım.
<laughs>
Cibi cibi yapalım.
Arkadaşlar Bulut nasıl düşerim diyor. Nasıl düşerim diye bekliyor. O her zaman olmuyor. Ay düştü arkadaşlar. Bak Pepe de düşmüş senin gibi, gördün mü? Yerden kalkamamış. Al anneciğim Pepe'yi de.
Uy. Uy.
Hadi kuzum. Al kaldır Pepe'yi Nilo'nun yanına koy. Ha o da mı kayacak? Aa kaydı bak yine düştü. Pepe. Ama böyle kayılmaz diyorum size.
Şimdi.
Nasıl şimdi? Nasıl? Ezersin anneciğim Pepe'yi. Sakın.
Anne bana yardım et.
Düşersin Bulut.
Yardım. Yardım gerek.
Arkadaşlar ya. Şapşik bu çocuk ya. Ay elektrik çarptı. Kaldır Toto'yu. Hah.
Anne.
Hadi kay bakalım. Bir.
Bebecik.
Ay arkadaşlar ya.
Suya gireceğim.
Pepe de buradan izlesin bizi. Heh. Ay hızlıca kaydı. Hızlıca.
Düştüm.
Düştün.
Anne yine şarkı söyleyeceğim.
Yine şarkı söyleyeceksin, çıkmayacaksın. Aa böyle olur mu ama?
Cıvı cıvı yapalım. Cıvı cıvı yapalım. Ya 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 cıvı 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 cıvı.
Sonra?
Cıvı.
Aa düştü Arkadaşlar.
Anne bak.
Efendim?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Aa, hadi arabaları onda kaydıralım.
Evet.
Ama onu yapman lazım.
Ne?
Yapman lazım, çevirmen lazım. Çevir. Bunu çevireceğiz anneciğim. Şöyle. Evet, şöyle dönmesi lazım bunu. Evet. Hı. Bunu da buraya takman lazım. İşte böyle. Arabaları buradan kaydıralım, tamam mı?
Tamam hadi.
Tamam arkadaşlar. Biz şimdi Bulut'la arabalarımızı buradan kaydıracağız. O zaman şöyle ortaya getirelim. Bulut da küçük arabaları bulsun getir. Ay! Kaydır bakalım nasıl kayacak. Ay! Kayamadı Bulut. O biraz büyük geldi sanki anneciğim.
Sana bir
Arkadaşlar şimdi ben buradan küçük bir araba bulacağım Bulut'a. Bakalım neredeymiş bizim bu küçük arabalarımız. İşte buldum. Bak şimdi bu nasıl kayacak. Kaydır anneciğim onu. Gidiyor. Ay gidiyor. Aa! Geliyor arkadaşlar. Sarı ve siyah arabalar geliyor. Geliyor anneciğim. Dönüyor mu o da? Aa Bulut ne yapalım biliyor musun? Bütün arabaları buraya dizelim. Buradan böyle yılan gibi kıvrılsınlar, tamam mı?
Anne tamam. Bak ilk önce bir şey koyalım ortasına.
Tamam. Ortasına bir şey koyalım. Dur ben orayı kapatayım annem.